Atam sizi Türkiye'ye sokmadı. Naber?
Sen vaftiz mi edildin? Henüz Vatikan'dan dışarı çıkmadık, Türkiye ne alaka?
Batılılaşmayı hızlandırmanın bir parçası olarak devletin resmi dininin Hristiyanlık olmasını teklif ediyorum. Bu çok, bu çok daha iyi oldu.
Mustafa Kemal'in askerlerine yapılan
Biz için çok teşekkür ediyoruz. Var olun.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak.
Kanka, neden bu kadar zeki olduğumuzu düşünüyorsun?
Yediğimiz şey yüzünden olmalı.